C H P kulisleri İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'nun görüşeceği haberiyle hareketlendi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı talebin kendisinden geldiğini söyledi. Yapılan yorumlara tepki gösterdi.
Önceki dönem saygıdeğer genel başkanımızla bayramlaştım. Kendisiyle de bir yemekte buluşma arzumu dile getirdim. Kendisiyle telefonda konuşur, karar verir. Sizlere de haber vermeden yemeğimizi yer, sohbet ederiz.
Aralarında soğuk rüzgarlar estiği konuşulan C H P önceki Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Ankara'da bir araya gelecek.
Bir yemekte sohbet etmeyi arzu ederim dedim kendisine. E, o da memnuniyetle dedi. Birilerinin bunu bir şekilde e, çatır çutur farklı anlamlara çekerek yazılmasını hayretle izliyorum.
Evladım dediğim arkadaşlar var. Hala gene evladım diye e, telaffuz ederim. Elbette ki yani kırgınlıkları olur, üzüntüleri olur. Partinin genel politikasını partinin kurmayları belirler. Belediye başkanları değil.
Benim tek arzum var. Ee, önceki dönem genel başkanımızla aramızdaki münasebetin yanlış anlaşılmalardan uzak, samimi bir ilişkide yürüdüğünü ve bunu da bir yemek yiyerek gayet samimi bir ortamda e, toparlama girişimiydi.
İmamoğlu adalardaki tepki çeken elektrikli minibüs konusuna da değindi.
Adalarda bir toplu taşıma zarureti var. Şu andaki mevcut toplu taşımamızın belli hassasiyetler ve belli zaman dilimleri gözetilerek hizmet edilmesinin sağlanması lazım. Buna lütfen hemşerilerim engel olmasınlar. Seslerini duyuyoruz ve bu hassasiyeti de takip ediyoruz.